Merhaba dostlar, Survival Shelter ikinci bölüme hoş geldiniz. Ben Alp. İlk bölüme göstermiş olduğunuz ilgiden ve yorumlardan dolayı çok teşekkür ederim. Bu beni çok mutlu etti. Destekleriniz ve paylaşımlarınız için öncelikle çok çok müteşekkirim efendim. Bölümde söylediğim bir şey yanlış anlaşılmış sanırım. Allah'ın unuttuğu yerdeyim demiştim. Ee, onu ciddi olarak söylemediğimi <laughs> söyleyeyim. Espri amaçlı bir şey. Tabii ki öyle bir düşüncem yok. Neyse. E, felsefeye ve dine ileriki bölümlerde <laughs> muhakkak uğrarız ama şimdilik yapmamız gereken bir şey var. O da bu shelter'ı tamamlamak, arkamda gördüğünüz. İlk bölümü çektikten sonra iki gün geçmiş bulunuyor. Ve o iki günün ikisi de hava kapalı ve yağmurlu geçti. Özellikle ertesi günü inanılmaz bir fırtına vardı. Ee, burada kalmadığıma sevinmiş bulunuyorum. İlk bölümün sonunda burada kalmadım. Ee, eve geri döndüm. Zor da olsa. Birçok şey gösterecektim. Onları gösterememiştim. Ama bugün tekrar buradayız ve iyi haber, shelter'ımız sapasağlam ayakta kalmış. Tripodum bile ayakta duruyor. İçerisine koyduğum odunlar da olduğu gibi duruyor. Ve bu beni çok mutlu etti ve gaza getirdi. Motivasyona, motivasyona ihtiyacım var burada. Ve bu benim motivasyonumu arttıran bir şey oldu. Şimdi burayı iyice temizleyip toparlama vakti. Bu bölümde yine bir sürü şey yapacağız inşallah. Yalnız bugün birazcık geç geldim buraya. O yüzden hızlı çalışmam gerekecek. Akşam tekrar burada kalmayacağım. Burayı hafta sonu hazır edeceğim ve hafta sonu burada güzel shelter'ımızda ilk geceyi geçirme gibi bir planım var ve bunun için çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Shelter'ın içini temizledim. İçindeki iğneleri yukarıya kamuflaj olsun diye attım. Şimdi yatağa başlayabilirim. Survival'da en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar yatak. Ee, eğer iyi bir uyku alamazsanız ertesi günün performansı yüzde yirmi düşer. Ertesi gün yine aynı şekilde çalışıp aynı yerde yatarsanız bir daha performansınız düşer. Her tarafınız ağrımaya başlar. Daha çabuk acıkırsınız, daha çabuk susarsınız. Uykunuzu alamadığınız için en önemlisi ağrı çekersiniz ve stres yaparsınız. Bu da hayatta kalmayı zorlaştıran bir şey.
O yüzden güzel bir yatak yapmamız lazım. Yatak yapmada önemli iki tane şey var. Bunlardan birincisi yalıtım. Yalıtımınızın iyi olması lazım. Özellikle soğuk yerlerde yerden yüksekte bir yatak yapmanız lazım. Ya da altınıza yeryüzünün o tabandaki soğukluğunu size yansıtmayacağı bir yalıtım sistemi yapmanız lazım. Ee, bunu eğer şu otlarla, çimenlerle yapmaya çalışırsanız yaklaşık bir iki metre çimenin üzerine yatak yapmanız lazım. Bu da hem vakit kaybı hem de kalıcı ve sağlam bir çözüm değil. Onun yerine yerden yüksekte, yani yere temas etmeden yatacağınız bir yatak sistemi, bir platform oluşturmalıyız. Şansıma benim iklimim ekvatorda, yani Antalya'dayım. Ee, ve çok soğuk değil, ancak gecelere yine de soğuk olacaktır. Yerden yüksek olmanın ikinci iyi olayı ise yerdeki canlılar direkt olarak size temas etmezler. Yani yerdeki herhangi bir böcek, sürüngen direkt olarak sizin üzerinize gelmez ya da bir fare vesaire. Yatak yapmanın önemli ikinci özelliği ise yatağınızın düz olması, rahat olması. O yüzden e, buna uygun malzeme kullanmanız gerekiyor. Ben de şimdi onu yapacağım. İlk yapmam gereken şey, buraları yaparken iki tane elime geçirmiştim. Umarım sağlamdırlar. Evet. Bulmam gereken şey böyle Y şeklinde ya da V şeklinde kütükler, odunlar, tahtalar. Hadi başlayalım. Zaman kaybetmeyelim. Evet, gördüğünüz gibi V şeklinde olan tahtaları alt kısmını, uç kısmını bu şekilde ne yaptım? E, incelttim mızrağımsı bir şekilde. Bunun gibi daha yapacağım. Bu arada üzerinde de yine reçine, kurumuş reçine olduğunu görüyoruz. Evet. Devam edelim. Ah. Dostlar, az önce felaket bir fırtına çıktı burada.
Ee, ve işlerimi yapmam alıkoydu beni. Shelter'a sığınmak zorunda kaldım. Geçici bir rüzgardı ama çok fenaydı yani. Burada yaptığım bazı şeyler bozuldu ve baştan yapmak zorunda kaldım. Böylelikle, böylelikle bayağı bir zaman kaybetmiş oldum. Ee, umarım beni duyabiliyorsunuzdur. Hala bayağı bir rüzgar var. Bakalım neler olacak. Öncelikle yaptıklarımı göstereyim. Yatağın dış kısmı için bu kütüğü kullanacağım. Bunu oturmak için almıştık ama e, zaten yatağa sürekli oturabileceğim için aynı amaca uygun diye düşündüm. Ve bu burada duracak kütük. Yan tarafı güçlendirdim. Çünkü o taraftan, benim baktığım taraftan esiyor rüzgar. Ve direkt olarak shelter'ın içine esiyor bu rüzgar. Ve bu, bu bölgeye ağırlık yapıyor. O yüzden bu bölgeyi güçlendirmek adına e, V şeklinde çubukları buraya gördüğünüz gibi gayet sağlam bir şekilde monte ettim. Aşağıya da böyle sağlam bir şey yaptım. E, aynı zamanda şu aşağıda gördüğünüz, umarım görünüyordur. Aşağıda gördüğünüz kütük benim e, karyolamın ayak kısmı olacak. Baş kısmı yukarıya gelecek çünkü görüntülerden pek anlaşılmıyor olabilir ancak burada yüzey şu şekilde güneydoğuya doğru yatık. Yani böyle eğim var. Ee, ve kafa aşağı gelirse ayaklar yukarıya gelecek. Bu da vücudumdaki bütün kanın gece uyurken kafama gelmesi demek. Bu iyi bir şey değil. Ee, o yüzden kafayı bu tarafa koyacağız. Bu tarafa birazcık daha support eklemem lazım. Kamuf, e, arkadaki kamuflajı attıkça bitkiler aşağıya doğru baskı yapıyor. Bunu zaten önceki bölüm yapacağımı söylemiştim. Onu yapacağım. Ee, ama öncelikle yatağı tamamlamak istiyorum. Ben niye bilmiyorum. Bir an önce yatağım olsun istiyorum burada. <laughs> O yüzden yatağı kasacağım. Yatak içinde karyolanın dış yüzeyi olacak bu küçük. Arka taraf içinde yine V şeklinde çubukları kullanarak bir arka taraf yapacağım. Araya da artık zibilyon tane e, kütük koyacağız. Ufak ufak, yani bunlar çok ince, bunlardan daha kalınca koyacağız. Ah. Hadi. Ah. Ah.
Update vereyim hemen. Hava neredeyse kararmak üzere. Arkamda koskocaman, karanlık ve korkunç bir orman var. Benim yatağım henüz tamamlanmış değil. Çünkü ağaç kesmiyorum. Yani şöyle ağaçları kesmiyorum. Şu yukarıdaki dalları görüyor musunuz? Genelde o tarz dallar kopartıp yapıyorum bu işi. Ama bu yüzden bayağı yavaş oluyor. Hemen göstereyim, evet, merak ediyorsunuz. Evet, şöyle bir görüntü olacak. İyi gidiyor gibi. Bittiği zaman gayet güzel olacak bence. Üstü kesinlikle su almıyor. Derinliği anlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama üstü su almıyor. Ee, su almaması için, rüzgar geçirmemesi için başka önlemler de alacağım. Oo, yine muhteşem bir fırtına geliyor. Şu anda değil, konuşmaya çalışıyorum.
Evet. Ee, yanımda böyle bir, ne diyorlar buna? <laughs> Polar mı? Neyse, böyle bir kumaş getirdim. Ee, bu kumaşı bunun üstüne koyacağım. Daha sonra uyku tulumumu bunun üzerine sererek uyumayı planlıyorum burada. Ama önce bunu, bu bayağı uzunca büyükçe bir şey. Bunun bir kısmını shelter'ın köşelerindeki boşlukları, mesela şurası gibi, buraları kapatmak için kullanacağım. Ve daha sonra bir önce toparlanıp buradan gitmem lazım. Yoksa karanlıkta e, dağın tepesinde yolumu bulamayabilirim. Bu da bu gece beni burada geçirmeye e, zorlar ve yanımda uyku tulumum yok. O zaman işte tam bir bölüm olurdu. Ne bölüm ama. Evet, hava inanılmaz derecede soğudu ve rüzgar esiyor şu anda. Aa, yanımda çivi getirdim. Biraz uzunlar. Ancak yanımda çekiç yok. Taş yardımıyla ya da başka bir şey yardımıyla ağaca e, bu kumaşı çakacağım. Daha sonra keseceğim. Umarım görünüyordur. Şu anda bayağı e, soğuk, rüzgarlı ve karanlık. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bunu buraya çakacağım. Rüzgardan dolayı kumaş uçtu. Ah. Ah. Tuttu gibi. Bunun buradan çıkmaması için bunu eğmem gerekiyor. Bakalım o iş nasıl olacak. Ah. Oldu. <laughs> Şimdi en tehlikelisi yaptığım bu standa bunu çakmak. Ah, bakalım bu nasıl bir şey yapacak. Ah. İnşallah kırılmaz. Ah. İşe yarıyor arkadaşlar. Alt tarafı da çakıp buradan gideceğim. Evet, bayağı esiyor ama ee, görüntüyü almanız lazım. Şu anda ışık da tutuyorum. Bisikletimin farını <laughs> tutuyorum buraya. Ee, burayı kapattı. İçten de bakacağız. Tabi buraya ben e, tıpkı bu tarafa yaptığım gibi burayı da daha bitirmedim. E, buraya da destekleri bu tarafa da koyacağım. Oraya raf gibi bir şey yapmak istiyorum ama şu anda güzelce kapandı. Rüzgar geçirmeyen bir kumaş oldu sonuç itibariyle. Yatağım da iyi durumda ancak hava karardı. Ateş falan da yakmadım. Ve şu anda burası inanılmaz derecede tehlikeli çünkü vahşi hayvanlar hava karardıktan sonra avlanmaya çıkıyorlar. Ve şu anda çakalların, kurtların buraya inmesinin tam vakti. O yüzden bir an önce buradan gitmeliyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki sefere tekrar görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bay bay.